Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde bir paket, daha doğrusu yarım paket köpek maması var. Petline Natural Premium Pet Food Puppy Lamb Selection, yani kuzu etli herhalde. Bir dakika. Değerlerine bakıyorum. İçindekiler kısmını okuyorum size. İşlenmiş kuzu proteini, mısır, pirinç, işlenmiş hayvansal protein, hayvansal yağ, bonkalit, buğday kepeği, mısır gluteni, şeker pancarı lifi falan, ciğer aroması. Oo, ne istiyorsan var bunun içinde. Artık köpek beslemeyen bir takipçim bana ulaştı. Abi dedi, ben beslemiyorum, elimde var. Neden böyle bir video çekmiyorsun? Zaten önerilerde de gelmişti arkadaşlar. Ben de dedim ki bu sefer köpek mamasıyla yemleyeyim. Meralar hakkında gördünüz yani inebileceğim balık olan birkaç mera var ve full dolu. Burası en uzak nokta ve kimsenin gelmek istemediği nokta. Arkadaşlar bakın yani zaten videoyu izleyen binlerce insan var. Buraya öyle kolay gelinip çıkılsaydı, balık olsaydı herkes gelirdi. Ben videoyu çekiyorum ya, ertesi günü onu takip eden ertesi günlerde arkadaşlar geliyor ya, diyorlar boş döndük. Yemlediniz mi? Yemlemedik. E nasıl boş dönmeyeceksin? Şimdi ben burada yemlemeye başlayacağım. Bir yarım saat 40 dakika yemleyeceğim ki balıkları çekebileyim. Bakın size göstereyim şöyle. Bir sürü köpek mamam var. Bugün köpek mamasıyla yemleyeceğim. %100 doğal, %100 organik arkadaşlar. Mera ile ilgili durumlar bu şekilde. Kargımı hazırladım. Ve bakın şöyle biraz karides hazırladım evde dünden, tuzlanmış. İyice tuzladım, hiçbir şeyde bekletmedim. Sadece tuz ve şeker kullanarak marine ettim. Karidesler çok sıkı güzel. Bir kısmını çıkarttım poşetten. Şimdi hemen yemlemeye başlıyorum. Balıklar gelince de inşallah hemen ava başlayacağım. Şarjımı idareli kullanmalıyım. Hadi başlayalım. Şöyle yapacağım bakın. Önce yemimi kancama takayım. Evet, kurşunu namluya verelim. Oo, karides sımsıkı, çok güzel. Of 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 of. En az sodadaki gibi jelibon kıvamında olmuş. Hatta bir tık daha sert diyebilirim. Geleneksel yöntemler her zaman işe yarar. Yenilikçi olmayı da severim ama gelenekler de iyidir yani. Hata yapma olasılığı düşük olur. Neyse. Bakın bugün farklı bir şekilde yemleyeceğim. Bu konuyla ilgili çok yorum geldi. Takipçilerimin istekleri, görüşleri ve yorumları benim için çok değerlidir. Hepsini değerlendiriyorum, okuyorum. Zaman buldukça da cevaplıyorum. Şimdi şuraya şöyle çökeceğim ben, tamam mı? Şöyle beni görün siz. Şimdi buradan bir yemleyelim ve sessiz olalım. 20-25 dakika sürer. Arada ben kaydı kapatırım. Yoksa bu sıcakta kameranın şarjı biter arkadaşlar. Zaten kamerayı da siyah yapmış GoPro. Neden böyle bir şey yapmışsa, daha çok sıcak çektiği zaman sıcakta pil performansı çok düşük oluyor. Neyse, devam.
Evet, beni görmesinler arkadaşlar. Evet, bugün böyle yemleyeceğim abi. Bugün böyle yemleyeceğim. Acaba balık gelmiş midir? Arkadaşlar balıklar geldi, balıklar geldi. Şuraya bakın, şuraya bakın. Balıklar geldi, balıklar geldi. Hemen biraz daha yemliyorum. Bakın geldiler. Of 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 of. Şuraya bakın, şuraya bakın. Şuraya bakın nasıl yüzeyinden besleniyorlar. Bakın. Bakın bakın şuraya bakın. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Oo, köpek mamasına çıldırdılar. Hemen buraya atış yapmalıyım. Hemen buraya atış yapmalıyım. Hemen buraya bir atış yapmalıyım. Onlar beni görmeden. Şunu kamerayı hemen bir ayarlayayım. Hemen aldım ilk balığı arkadaşlar. İlk balığı aldım. Diğerlerinin haberi olmadı. İlk melanuru aldım. Melanura delirdi balıklar. Köpek yemine delirdi balıklar. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, yarım saat uğraştıktan sonra balıkları getirmeyi başardım. İlk balığı aldım. Şimdi ikinci atışı yapıyorum. Arkadaşlar bir tane daha aldım ama kaydı açamadım. Hızlıca çıkartmam gerekiyor bunu. Yoksa bunlar kaçıyorlar. Hemen gösterip devam ediyorum. Köpek maması dehşet işe yaradı. Böyle bir şey olamaz. Yine çok güzel, harika bir melanur. Hemen biraz daha yemliyorum. Çünkü balık gidiyor. Geçenki avdaki şeyleri yaşamak istemiyorum. Kusura bakmayın, kayıt anını çekemedim. Yine aniden oldu. Çok hızlı gelişti. Kaçıyorlar abi, kaçıyorlar. Bakın şöyle çok güzel bir tane daha melanur. Hemen biraz daha yemliyorum. Ve atışımı yapıyorum. Tamam, güzel yere gitti. Çok şöyle çekelim şuraya. Bir tane daha aldım arkadaşlar. Bir melanur daha aldım. Şöyle çok güzel.
Nihayet bir tane aldım yarım saat sonra. Bakın şöyle bir tane daha aldım. Arkadaşlar bu atıştan sonra avı bitirdim. Sonuç olarak köpek mamasıyla merayı yemledim. Dalga ve köpük olmamasına rağmen balığı yaklaştırmayı başardım. Fakat ne hikmettir bilinmez, balıklar beslenme konusunda çok nazlıydı. Buna rağmen 4-5 balık almayı başarabildim. Fakat sıcaktan daha fazla dayanamayıp avı bu atıştan sonra bitiriyorum. Neticede köpek mamasının kendine has aromatik kokusu işe yaradı ve mamalar öyle tane tane suyun üzerinde ne güzel kalıyor, görmenizi çok isterdim. Bir süre sonra suyu içip şişiyor ve balıklar onu gelip böyle alttan su yüzeyinden kapıyordu. Çok güzeldi. Bu videonun çok daha kapsamlısını ve bol balıklısını dalgalı ve köpüklü bir havada deneyeceğim. Biliyorsunuz melanur dalgayı ve köpüğü çok seviyor. Gerçi bütün avcılar dalgayı ve köpüğü sever. Karmaşayı sever. Bu videomuz da böyle oldu arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. İyi şanslar.